Ama bizi basıyor.
Ama Ankara halkını basıyor. Ankara'da altyapı diye bir şey yok.
Yok yani çoğu yerde var dediğin gibi.
Selamünaleyküm, hoş geldin. Nerede? Burada. Bütün mahallede altyapı problemi var. C H P belediyeciliği biraz daha az konser yapsa, iki tane az sanatçı çıkartsa, bir altyapı yapsa, kanalizasyon yapsa, evimizi bu şekilde pislik basmasa. ASKİ ekiplerini aradım kendim. Bana dediler ki bizim yetkimiz yok. Sincan Bölge ASKİ'yi arayın dediler. Sincan Bölge, Bölge ASKİ'de aradığımda o nasıl bir ses tonu deyip bana efelik yaptı. Ben de dedim ki beyefendi sizin eviniz bassa sizin ses tonunuz nasıl olur? Adamlar e, belediye çalışanı değil, bildiğin efe. Yani Mansur Yavaş, C H P belediyeciliği, Ankara'nın başkenti. Böyle mi olması gerekir? Yani Mansur Yavaş bu, bu evde yaşar mı? Bu evi on iki defa su bastı. Bu şekilde pislik bastı. E, telefondan baktım yüzde yirmi beş yağmur yağmış. Yani yüzde elli bile değil. Ankara'ya çok az bir yağmur yağdı. E, sonbahar ayındayız. Bu ilerleyecek. Biz bunu yaşayacağız. Yani bizim isteğimiz C H P belediyeciliğinden maalesef olmuyor hiçbir şey de. Yani Mansur Yavaş'tan bu Sincan'a bir çözüm. Destek istiyoruz. Altyapı istiyoruz. Abi konser yapma ya. Yaşanacak yer yap. Yani biz Kızılderili olsak, çok yani iki yüz yıl önce, yüz elli yıl önce yaşasak, Kızılderili çadırını basmaz. Bizim başkentte, Ankara'da, Sincan'da evimizi basıyor.
Bulaşık makinem falan hep bozuk. Bozuldu. Hep bu suda.
Baba geç, senin ayağın da çıksın. Geç geç. Ayağın halin çıksın.
Zaten orada tıklım tıklım doldu. Oradan da şimdi alttan bizim eve dolacak tekrar. Salih aç elektrik odasını. Bura bura. Şuraya.